Evet arkadaşlar, herkese merhaba Özbekistan'ın başkenti Taşkent'ten. Bugün bizim güzel öğrencimiz Öykü Hanım'la çok iyi bir video çektik. Öykü zaten bizim Arife öğrencimizin kuzeni. Bütün işleri Öykü, Öykü'nün annesi halletmiş diyesen. Arife'nin de halası işte teyzesi. Öykü nasılsın?
Çok iyiyim.
Çünkü öbür videoyu izleyecekler. Arada bir trajedi şey olacak. Bizim Türk, Türk milleti biliyorsun. <clears throat> Düşünecekler neden böyle neden öyle. Anlatalım yani. Kuzeni Öykü.
Tamam. Evet.
Öykü sen hiç Kırşehirlere benzemiyorsun. Hiç Anadolu'yla alakan yok senin.
Bilmiyorum ama oralıyım yani.
Öykü kaç doğumlusun?
Yedi.
iki bin yedi maşallah. iki bin yedide dolar neydi? bir nokta otuz idi. Çok iyi zamanlardı.
Benimle dalga geçmeyin.
<laughs> Öykü Hanım, şimdi ee, siz anneniz araştırdı zaten bizi.
Evet.
Anneniz buldu. Ee, süreci biraz kısa kısa anlatabilir misin lütfen, eğer mümkünse sana zahmet.
<clears throat> Ben sınava girdim. Ee, bu sene.
Bu sene. Evet.
Yani yeni mezunum.
Başaramadın.
Hayır, bir üniversite geldi ama ailem oraya gitmemi istemedi. Yani hemşirelik geldi.
Evet.
Oraya gitmemi istemediler. Ondan sonrasında annem araştırdı falan. Burayı bulmuş. Gayet güzel yani. Ondan sonrasında buraya gelmemi istediler. Ee, sizinle görüşme yaptılar. Evraklar falan filan.
Şu an Özbekistan'daki ofisimizdesin.
Geldim.
Only Eğitim'in ofisinde.
Evet.
Peki İstanbul'da vize olayları nasıl oldu? Siz bir İstanbul'a gelmiştiniz.
<clears throat> İstanbul'a geldik. Ee, Kırşehir'den otobüse bindik.
Otogarda sizi,
<laughs> İstanbul'da indik. Siz bizi aldınız.
otogarda sizi bulamadım bir ara.
Evet, biz biraz kaybolduk çünkü bilmiyorduk. Ben İstanbul'da doğdum ama bilmiyorum.
Evet.
Yaşadım biraz da.
Evet.
Ee, <clears throat> sonrasında siz bizi aldınız. Konsolosluğa gittik, vizelerimizi aldık. Ondan sonrasında Umut abi sağ olsun bize çok güzel bir yemek yedirdi.
Evet. Yemek güzeldi.
Yemek yedik. Ee, ondan sonra bizi alışveriş merkezine bıraktı. Çünkü biz öyle istedik. Biraz gezmek istedik. Gezdik. Ondan sonra otogara gittik, bindik, geldik. Kırşehir'de evimizde valizimizi hazırladık.
Ayın kaçıydı zaman ya? sekiziydi galiba. dokuz. Ben onu Özbek, dokuzu Özbek Taşkent'e geldim Samarkand'dan.
Sekizinde geldik İstanbul'a.
sekizde geldim İstanbul'a. Evet. Çünkü on dördünde buraya geldiniz siz.
Sekizinde geldik. Evet, on dördünde buraya geldik.
Evet. O zaman sen bugün de dört gündür buradasın.
Evet.
Nasıl Özbekistan Taşkent?
Ee, ben ilk geldiğimde de olumlu baktım. Hani o kadar üzülmedim. Sadece havaalanında, Ankara'da.
Sen evet Arife kadar olmadın. Sen rahat oldun.
Evet, e, Ankara'da çok ağladım çünkü ailem, kardeşlerim, teyzem, anneannem falan filan.
Evet.
Herkes oradaydı. Vedalaşmak zor geldi sadece. Ee, ben de zaten hani kendi evimdeyken de çok evde duran bir insan olmadığım için sürekli <laughs> evet yani fazla beni şey yapmadı yani.
Sosyal birisi.
Çok üzmedi. Ama yine üzülüyorum tabii ki de. Çünkü ailem yanımda değil. Ee, ama burası güzel bir şehir. Yani e, Alışılabilecek bir şehir. Yani bir sürü Türk var, Türk restoranları var, Türkçe konuşan insanlar var ve insanlar gerçekten ılımlı. Yani yabancılık çekmiyorsun. Kimse sana kötü bir gözle bakmıyor. Gayet güzel yani ben çok sevdim.
Peki bir şey diyeceğim. Ee, Twitter'da karşına Özbekistan'la ilgili bir şey çıkarsa yorum yapar mısın hemen?
Yaparım.
Hemen.
Ben artık Özbeyim.
E, bu kadar.
Bu kadar.
Biz artık e, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne hepsi bizim.
Evet.
Biz artık buralıyız. Okula gittin dün.
Gittim. Çok güzel.
Beğendin mi okulu?
Çok güzel.
Büyük okul.
Evet.
En önemli şey ben hoşuma gitti. Bu ormanlık abi. Her yer yeşillik ya.
Evet, her yeri yeşillik.
Ağaç kesmiyor bu millet ya.
Ve öğrencileri çok ılımlı.
Mesela burada mesela video çeksen mesela arka tarafta bak yine yeşillik. Bu yol var, yolu görüyorsun yeşillik.
Evet.
Caddeler niye bu kadar geniş burada?
<clears throat> Bilmiyorum ama çok güzel. Yani nasıl diyeyim? Türkiye'nin sokakları böyle dar.
Dar dar.
Herkes beş araba e, iki şeritli yoldan gitmeye çalışıyor falan.
Bize dar dar evet.
Burada asla öyle bir şey yok. Sadece trafiği çok karışık. Onun haricinde gayet güzel yani.
Ziraat Bankası'nı gördün mü?
Ziraat Bankası var. Ben burada ben Adana kebabı çok severim. Burada Adana kebap yapan yer gördüm.
Evet.
Kokoreçe bayılırım. Kokoreç yapan yer gördüm.
Var var. Tavuk pilav da var.
Evet. Çok mutluyum o yüzden.
Türk restoranı çok. Türk konsolosluğun statistiği şöyle. yüz bin Türk yaşıyor Taşkent'te. yüz bin. Bir tane Türk kreşi var. Türk okulu var. Anaokulu mu orta tarzı. Bu Türk yaşayan insanlar için burada.
Hı hı.
Türk'te bayağı restoranlar çok var. Türk restoranları. Hatta bazı restoran var ismi Türk değil. Menüleri Türk. İşletmecileri Türk. Ama isim bakıyorsun Özbekçe isim. O gün biz birinde oturmuştuk ama menü full Türk.
Ya restoranlarda falan zaten Türkçe anlıyorlar yani çok şey değil.
Bir, ileride biliyor musun nasıl olacak sana? Sınıfta falan herkes sana soracak Hindistanlı Türkmüş öğrenci. Türk dizileriyle ilgili sana soru soracaklar. Bizim dizilere bayılıyorlar.
Ben kendi dizilerimizi izlemiyorum.
Tamam bunlar mı soruyorlar? Biz izle, biz de izlemeyen insanlar çok. Bunlar ama izliyorlar, ağlıyorlar, duygusala bağlıyorlar. Bizim diziler için yani dizilerin çok etkeni var. Peki neden tıpı seçtin?
<laughs> Neden tıp? Benim e, ailem tıp istedi. Açıkçası ben de zaten sağlık istiyordum. Yani o açıdan bana koymadı. Hani farklı
Bir sen hala sağlıkçı galiba. Baban da annen de sağlık sektörü.
babam da sağlıkçı, annem de sağlıkçı. Ve ben de zaten kendi sınava girdiğimde de sağlık dışında başka bir şey düşünmüyordum zaten. Ben de sağlık istiyordum. Ve hemşirelik geldi ama ailem hemşireliği istemedi. Çünkü benim annem hemşire.
Evet.
Yani e, çok nasıl diyeyim hastanede çok uğraştırılan bir meslek dedi. Yani sürekli nöbete kalırsın bilmem ne olursun.
Doğru.
Tıpta dedi hem statü olarak daha yükseksin hem de daha rahat olabilirsin dedi.
Doğru.
Ee, onu istemediği için ben de tamam dedim. Zaten sağlık istiyordum. Benim de işime geldi açıkçası. Gayet güzel yani. Üniversite çok güzel, okunabilir.
Sormayı unutmuştum Arife. İnternet hattı aldınız değil mi siz?
Aldık.
Kaç bin somon aldınız?
Kaç bin som aldım?
Ben yüz elli bin aldım sınırsız. yüz elli bin ne yapıyor?
Ben sınırsız almadım.
Niye?
Ee, ben nasıl aldım? Benim toplam yüz gigabayt aldım.
Oo yeter yüz G B.
yüz gigabayt yeter zaten. yüz gigabayt aldım. O da seksen bin som aldım.
seksen bin som biliyor musun ne kadar?
Çok ucuz.
Yani Çok ucuz ya, seksen bin som. Ben bir tek bunu kamerada söyleyeyim herkese.
yüz, yüz yirmi, yüz elli lira falandır yani.
yüz gigabayt. Türkiye'de ben alıyorum bizde, bizde alıyorum e, Vodafone'da falan işte e, diğer firmalarda altı yüz elli T L'ye falan altmış gigabayt.
Benim Türkiye'deki hattım, faturam bin üç yüz T L.
Yok ya seksen bin işte e, yüz elli bin somonun on dolar yapıyor. seksen bin de işte ucuz ya.
Burada hat gerçekten çok ucuz. Benim Türkiye'de Turkcell'de seksen gigabayt internetim var.
yüz T L falan yapmıyor hiç.
Yani ben orada Türkiye'de Turkcell'e bin üç yüz T L veriyorum.
iki yüz, iki yüz bin somonun beş yüz otuz beş T L falan yapıyor. iki yüz bin somonun.
Evet.
yüz bin de o zaman iki yüz altmış falan olacak. iki yüz yetmiş.
Evet.
seksenin de işte diyorum da iki yüz falan T L evet.
iki yüz falan yani.
Uygun.
Çok uygun evet.
Mantıklı. İnternet konusunda. Bu da şey yok. Burada mesela şey güzel. Yemek konusunda mesela o fiyatlar uygun. Etin kilosu falan fiyatlar o konuda uygun.
Fiyatlar çok uygun.
Yemeklerin tadı var.
Gelirken gördüm. Bir kilogram et altmış bin som.
altmış bin som ne yapıyor işte yine yüz, yüz küsür T L.
Hayır, altmış bin som yüz T L yapmaz.
Yapar ya.
Yapar mı? seksen küsür doksan lira falan yapar yani.
İşte yüz bin somun iki yüz, iki yüz altmış beş T L. yüz bin somun. altmış binin de işte yine diyorum. Ha yüz küsür doğru diyorsun ha.
Aynen öyle.
Bizde de et maşallah altı yüz yedi yüz sekiz yüz uçuyor.
Türkiye'de et yiyebiliyor musunuz? Hayır.
<laughs> Kamu spot oldu bu.
Evet.
Ama Özbekistan'da et yiyebilecek.
Ama Özbekistan'da et yiyebilirsiniz.
Tavuk biliyor musun kaç para burada? kırk T L, kırk beş T L, kırk T L, otuz beş T L.
Bakmıyorum. Bütün tavuk.
Evet şey yani tavuk göğsü kilosu otuz beş, otuz, kırk arası böyle.
Gayet güzel. Türkiye'de tavuk göğsünün kilosu iki yüz T L.
Sen bunları nereden biliyorsun bu bilgileri? Sen halkın içinden
Ben boğa burcuyum. Ben yemek yemeyi çok seviyorum.
sen halkın içinden çıktın değil mi?
Ben halkın adamıyım.
Halk adamıyım sen.
Evet, o benim.
Bir dakika sen boğa burcusun sen.
Boğa burcuyum.
Çok iyi. iki bin yedi, on yedi. Sen yirmi üç yaşında mezun olacaksın. iki bin otuz, iki bin otuzda.
yirmi dört.
yirmi üç yaş yapıyor. iki bin otuzda.
Ben işte on sekize girmeme bir şey kalmadı o yüzden diyorum.
Hangi aydı sende?
İnsan.
Tabii bir şey kalmadı ki.
Bir şey kalmadı.
Yarın bugün yani ne kadar?
Bir şey kalmadı. Ben yılıma girdiğim an ben on sekizim. Öyle sayıyorum.
İnşallah, inşallah. Peki e, yurt ve yurtun çevresi, yurdun koruması, yurdun güvenliği ve o konularda ne, ne söyleyeceksin?
Yurt çok güvenlikli bence. Yani e, orada bir tane de abla var, çok tatlı. Çok şeker, böyle yanaklarını böyle böyle yapasım geliyor. E, güvenlik de gayet güzel yani. Hani belli bir saati var zaten yurdun. Öyle bir sıkıntı olmuyor. Yani dün ilk kez kaldım. Gayet güzeldi.
Korktun mu akşam? Dün ilk kez kaldın, film falan izledin mi yurtta?
İzlemedim. Çünkü <clears throat> işte temizledim odayı, işte eşyalarımızı falan yerleştirdik.
Helal olsun. Temiz bir öğrenci biz severiz, helal olsun.
Evet. Sonra duşa falan girdik işte.
Duşlar sorunuzu söylediler.
Buraya gelmesi güzel.
Bugün anlattınız, halledeceğiz.
Evet. O halledilmeyecek bir şey değil zaten. Bugün halledeceğiz dediler.
Türkiye'den gelmek isteyen öğrencilere ne demek istiyorsun? Mesela düşünüyorlar, çok çok düşünüyorlar.
Gelin. Hemen gelin.
Çok, sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi buradaki Türk e, öğrenci işte sayısında ilk gelenlerden, ilk partilerden biri sizsiniz. Buradan iki yüz yıl sonra burada yine Türk öğrenciler bizim işte Ukrayna'da, Azerbaycan'da olduğu gibi sayıları üç bin, dört bin, beş bin, on bini geçtiği zaman ilk gelenlerden birisi olacaksınız. Siz tarihe geçtiniz, haberiniz yok. Siz bu tarihi yazacaksınız. Gelenlere de yardımcı olursunuz.
Bence hemen buraya gelmelisiniz. Çünkü ben çok sempatik birisiyim.
Evet.
Benim gibi bir Türk'ü bir daha göremezsiniz. Ben bu dünyaya bir kez gelirim, bir daha gelemem yani.
Üniversitede. <laughs> O zaman diyorsun gelsinler. Taşkent'te beğendin.
Çok beğendim.
Son, son bir soru. Ofisimizi beğendin mi son bir soru?
Ofis çok güzel. Ben buraya gelirim her gün.
Ofisimiz güzel.
Ofiste sınırsız gofret, sınırsız çay, sınırsız içecek.
Evet.
Hepsi de orada.
Evet arkadaşlar. Satrancı seviyoruz abi. Bizde her şey sınırsız. Bu gofretlerden Türkiye'de yok değil mi bunlar? Bu tarz.
Yok yok, ben o şey brownie var ya, onu çok sevdim.
Evet.
Evet.
Bunlardan biri sınırsız.
Brownie gibi.
Kola falan hepsi de sınırsız. Yani öğrenci onu söyledi. Bunlar da hepsi sınırsız. Tamam o zaman sana bol şans.
Evet.
İnşallah iki bin otuzda mezun olursun Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.